Ben yatıyorum, afiyet olsun.
Oğlum bir şey yemedin. Erken daha.
Yemeyeceğim ha.
Kızım ne oluyor size böyle? Ne güzel anlaşıyordunuz.
Mahmure Ana, sen benim durumumu tabii tam olarak bilmediğin için ben Yavuz'la nasıl karşılaştım, nasıl tanıştım. O yüzden ne desem şimdi boş.
Ben de şimdi soruyorum. Sen Yavuz'u seviyor musun? He?
Sevemem. Ben kimseyi sevemem.
Neden? Ha?
Çünkü kalbimin bir köşesinde hala İhsan var.
Peki. Dilin bunu diyor da göynün ne diyor? Sen bana onu söyle.
Mahmure Ana, Yavuz benim arkadaşım. Ben onu öyle görüyorum. Ama o benim samimiyetimi yanlış anladı. Hata bende. Bundan sonra ondan uzak duracağım.
Uzak duracaksın ha? Kızım, gönül ferman dinler mi? İnsan aklına söz geçirir de gönlüne hiç söz geçirebilir mi?
İhsan varken yapamam Mahmure Ana.
Yavrum. Ama İhsan Bey öldü, Allah rahmet eylesin. Geri gelmeyecek o. Ölenle ölünmez ki. Bak, bu kalbindeki yarayı ancak başka bir sevdanın iğnesi diker. Dikti miydi de bir daha mahşere kadar sökülmez. Güzel kızım, ağlama sen ananı dinle. Sabaha kadar bir düşün, ondan sonra kararını verirsin. He yavrum, he? Hadi bakayım.
Günaydın. Konuşmuyor muyuz? Küs müyüz?
Ne konuşacağız? Sen her şeyi berbat ettin.
Neden buradasın o zaman?
Gidiyorum, merak etme.
Bu kadar kolay mı Dila? Bana bir cevap vermeyecek misin?
Ne sormuştun?
Yapma böyle Dila.
Bırak beni, kolumu acıtıyorsun.
Bana bir cevap vermeden hiçbir yere gidemezsin.
Bırak dedim.
Hadi söyle. Söyle. Bana hiçbir şey hissetmediğini söyle bırakayım. Hadi. Söyle Dila.
Çocuklar, ne oluyorsunuz?
Hoşça kal Mahmure Hanım.
Dur hele kızım, nereye gidiyorsun?
Ben bıktım artık bu oyunu oynamaktan.
Sen oyun mu oynuyordun?
Sen oynamıyorsun sanki. Vicdanın izin vermiyor bana hislerini söylemeye.
Hayır olmuyor, seni sevmiyorum.
Seviyorsun. Yalan söylüyorsun. İkimiz de biliyoruz.
Bir daha bana dokunma.
Yapma böyle Dila. Sen olmadan ne yapacağım ben?
Bundan önce ne yapıyorsan onu yapacaksın. Nasıl bakacağız bundan sonra birbirimizin yüzüne?
Ben senden önce hiç kimseyi sevmedim.
Yeter artık, sus.
Hani sana hayalimdeki kadından bahsetmiştim. Kulübenin orada. O sendin Dila. O yanımda olmadığı vakit bütün bu doğa güneşsiz kalmış bir çiçek gibi solar gider gözümde. Ama onunla beraberken içtiğim su, yediğim yemek, uyuduğum uyku, şu ağaçlar, bulutlar, akan şu dere. Her şey bir başka, bir başka hoş gelir bana. Ve hatta ölüm bile. Ben seni seviyorum Dila. Sen beni sevmesen de, benden nefret etsen de ben seni seviyorum.
Merhaba. Buradan Sarıgöl'e nasıl giderim?
Ana yoldan taksi minibüs hepsi geçer. Atla götüreyim bacım.
Tamam. Tamam, gidebiliriz.
Kahreden ateş bilinem, yananı sen olsaydın. Nal olurdum aşk atına, bineni sen olsaydın. Deseler ki şu kadehte zehir var, içen ölür. Bir nefeste bitirirdim, sunanı sen olsaydın. Bir nefeste bitirirdim, sunanı sen olsaydın. Bana gözlerini yolla, sakın ha olmaz deme. Kime dökem dertlerimi, şikayetimi kime? Bir başıma boğuşurken kabuslarla ansızın, hayallerin şeref verdi dün akşam viraneme. Hayallerin şeref verdi dün akşam viraneme. Bilirsin ki sevenlerin ayrılması kabustur. Tahir Zühre'ye bahşet, zannedenleri sustur. Sen emreyle Sina çölü bin bir renk çiçek açar. Suya sudan köprü kurmak yalnız sana mahsustur. Suya sudan köprü kurmak yalnız sana mahsustur. Yüzlerini yel götürür, gözlerine güneş çek. Yağmur yanak rengin yağsın, bulutlara kına ek. Lübnan yeniden kurulur, yine şenlenir Beyrut. Ama senin gözlerinin savaşı bitmeyecek. Ama senin gözlerinin savaşı bitmeyecek.
Yavuz, sana veda etmek düşündüğümden de zormuş. Ben İstanbul'a dönüyorum. Önceki yaşamıma geri dönmeye çalışacağım. Bunu yapmak zorundayım. Çünkü burada kalırsam seni görmeden duramam biliyorum. Ama görmemeliyim. Bir daha görüşmemeliyiz. Seninle farklı bir zamanda, başka bir yerde karşılaşmayı o kadar çok isterdim ki. Seninle geçirdiğim zamanı hep mutlulukla ve hasretle anacağım. Bana her zaman çok iyi davrandın. Köyde sormuştun ya, bana karşı bir şey hissetmiyor musun diye. Evet. Hissediyorum. Ve bu his beni korkutuyor. Ne olur beni anlamaya çalış. Biz birlikte olması imkansız iki insanız. Bu hep böyle olacak. Kaderimize boyun eğmeliyiz. Kendi hayatını yaşa. Bir başkasını sev. Aile kur. Mutlu ol. Elveda. Dila.
Dila. Dila.
Bırak beni Yavuz.
Tekrar çekip gittiğimi.
Ne istiyorsun benden?
Konuşmak istiyorum.
Konuşacak bir şey yok. Mektubumda her şeyi anlattım sana.
Keşke yazmasaydın o mektubu. Öylece gitseydin.
Bencillik bu yaptığın. Durumumu anlattım sana.
Korkaksın sen.
Sana umut verdiysem özür dilerim. Ama biz birlikte olamayız. İşte dürüstçe söylüyorum.
Dürüstçe. Mektubunda bana bir şeyler hissettiğini yazmıştın. Sonra da öyle bırakıp gittin beni. Bu mu dürüstçe? Böyle mi oluyor?
Çünkü bu aramızdaki şeyin adı her neyse başlamadan bitmesi gerekiyordu ve bitti, tamam mı?
Bitti.
Evet, bitti. Ben sana aşık olamam Yavuz.
Aşık olmak zor bir şey değil. Aşkını kaybetmemek zor. Ya sen beni hiç mi sevmedin?
Sevmedim. Yaşadığım acının etkisiyle sana yaklaşmış olabilirim. Hepsi bu.
Ya sen nasıl böyle konuşuyorsun Dila? Ha? Ben her gün seni daha fazla severken, her gün seni daha çok yanımda isterken sen nasıl sevmedim diyorsun? Nasıl?
Ne yapıyorsun sen Yavuz? Bırak beni.
Bırakmıyorum.
Yavuz iyi değilsin sen, bırak beni.
Bırakmıyorum.
Bırak.
Gerçeği söyleyene kadar da bırakmayacağım.
Hop hop. Ne yapıyorsun sen?
Yürü gidin lan yolunuza.
Bu adam sizi rahatsız mı ediyor hanımefendi?
Evet, beni rahatsız ediyor.
Rahat bırak kızı. Yürü lan. Aşık olmak zor bir şey değil. Aşkını kaybetmemek zor. Ya sen beni hiç mi sevmedin?
Abi sen nasıl böyle konuşuyorsun Dila? Ha? Ben her gün seni daha fazla severken, her gün seni daha çok yanımda isterken sen nasıl sevmedim diyorsun?
Çekil önümden.
Nereye gidiyorsun?
Sen beni mi takip ediyorsun?
Nereye gidiyorsun dedim.
İstanbul'a dönüyorum.
Bana sordun mu? İzin aldın mı?
Delirdin mi sen be? Sana ne soracağım?
Bu sefer izin vermeyeceğim, gidemezsin.
Bak iyice saçmalamaya başladın. Sabrım taşıyor, çekil dedim.
Neden döndün buraya?
Seyit Bey için döndüm.
Bahane. Beni burada bırakmaya vicdanın el vermedi. O yüzden döndün.
Bak sen iyice saçmalamaya başladın, artık yeter.
Bin şu ata.
Bilmem.
Beni sevdiğini söyleyene kadar seni bırakmayacağım. Bin.
Hayal aleminde yaşıyorsun sen.
Bin şu ata.
Bilmeyeceğim Yavuz.
Peki.
Nereye götürüyorsun beni?
Gidince görürsün.
Yavuz ne olur ayaklarım çok acıdı.
Lafımı dinleyip binseydin ata.
Binmeyeceğim.
İyi keyfin bilir. Böyle devam et.
Hayvansın sen.
Efendim?
Hayvansın dedim, hayvan. Gösterdin sonunda gerçek yüzünü.
İnsan gibi yalvardım olmadı. Ne yapayım?
Gör bak bunun intikamını alacağım senden.
İyi mahkemeye ver. Avukatsın ya.
Nefret ediyorum senden.
İyi işte. Bazı insanlar nefret etmeden başkasını sevmezmiş.
Ya dur! Ayakkabılarımı çıkaracağım.